Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle birlikte karşınızdayız. Nedir bu seri? Şöyle yüz gün yüz video olacak şekilde sizlere yüz gün boyunca video çekeceğim ve yüz farklı konudan fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Neden böyle bir seri yaptım? Çünkü uzun zamandan beri video çekmiyordum ve video çektiğim zaman da istikrarsız bir şekilde çekiyordum. Şimdi istikrarlı bir şekilde yapabilmek için her gün video çekeceğim ve her gün sizlerle bu videoları montajlayıp paylaşacağım. Bugünkü seçeceğimiz birinci konu zaman yönetimi. Öyle bir zamandayız ki çevremizdeki bütün insanlar neredeyse birden fazla işle uğraşıyor ve ne yapacağını bilemiyor. Elde etmeleri gereken becerilerden birisi de zaman yönetimi. Ne yapmaları gerekiyor? Şöyle ufakça bahsedeyim kendi fikrimle. Öncelikle zaman yönetimini öğrenmeleri gerekiyor. Zaman yönetiminde öncelikli planlar, planlandırma yapmaları gerekiyor. Ben bunu biliyor muyum? Bildiğimi düşünüyorum fakat bilip bilmediğimiz zamanla göreceğiz. Bence yapılması gereken şey şu. Zaman çizelgesi üzerinde önceliklendirdiğimiz şeyleri bir araya koyarak veya ayrı ayrı koyarak, işte artık planlandırarak, programdıra, programlandırarak hepsini aynı anda götürmeye çalışmak ve ilerleyen zamanla birlikte yapacağımız şeyleri de kademe kademe ileriye götürebilmek. Eğer bunu başarabilirsek zaman yönetimi becerisine sahip olmuş oluruz ve yapmış olduğumuz birçok işi de aynı anda götürebiliriz. Bence yapmamız gereken şey önceliklendirmeyi bilmek ve zaman çizelgesi üzerinde bu önceliklendirmeyi kullanarak yapacağımız her şeyi aynı frekansta götürebilmek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.